Ya sekiz artı beş kaç eder? Benim matematikle aram çok kötü. Kardeşim senin bir fikrin var mı?
Yok kardeşim.
Ya ne yapacağız biz, ne yapacağız? Godzilla, Godzilla sana diyorum.
Hı? Ne istiyorsunuz?
Kaç tane cevap hakkımız var Godzilla? Kaç tane var?
Üç tane cevap hakkınız var. Eğer doğru cevabı veremezseniz sonsuza kadar burada kalırsınız.
Ne? üç tane mi? Kardeşim sekiz artı beş kaç eder? Ben sallayacağım. Eğer tutarsa kurtulabiliriz.
Tamam kardeşim. Salla cevabı bakalım tutacak mı?
Tamam kardeşim sallıyorum. Godzilla ee, sekiz artı beş on dokuz eder. Cevap on dokuz.
Yanlış. Yanlış cevap.
Olamaz, burası sallanmaya başladı.
Düşeceğiz aşağı düşeceğiz.
İsmet. Bu adam da kim İsmet? Acilen ambulans çağır. Ee, korkunç Tepegöz. Hı? Bir şeyler diyor bu adam. Dostum ne diyorsun, sorunun ne? Ee, korkunç Tepegöz'e yardım edin. Ne? Korkunç Tepegöz'e yardım mı edelim? Uçurumdan düştü. Korkunç Tepegöz uçurumdan mı düştü? İsmet.
Buyurun komiserim.
İsmet çabuk koş. Çabuk. Çabuk git ve onları kurtar. Yukarıda duran bu helikopteri kullan.
Tamamdır komiserim, o iş bende. Hemen gidiyorum komiserim, hemen gidiyorum. İşte helikopter burada. Hemen onların yanına gitmem lazım, hemen. Hadi bakalım, harekete geçiyoruz. Hı, işte oradalar. İşte oradalar, işte oradalar.
Acele edin polis bey.
Acele edin. Korkunç Tepegöz aşağıda ölecek. Korkunç Tepegöz aşağıda, acele edin.
Tamamdır, hemen iniş sağlıyorum, hemen. Hop. İşte bu kadar. Korkunç Tepegöz. Merak etme, kurtulacaksın.
Kardeşim bu böyle olmayacak. Bizim buradan kurtulmamızın tek bir yolu var.
Neymiş o kardeşim? Nasıl kurtulacağız buradan?
İnternetten bakacağım kardeşim, bekle. Hemen şu telefonumdan doğru cevaplara bakacağım. Kesin doğru cevabı yazan olmuştur kardeşim.
Aa çok doğru kardeşim. Çok mantıklı.
Aynen öyle kardeşim, hemen bakıyorum. Evet. Evet, doğru cevabı yoruma yazmışlar. Doğru cevap on üç olmalı. Doğru cevap on üç olmalı kardeşim. Ben söylüyorum Godzilla'ya. Hey Godzilla, cevabı söylüyorum.
Söyle bakalım.
Doğru cevap on üç.
Hı? on üç mü?
Allah! Kesin yanlış söyledik gene. Ayva yedik ya, ayva yedik.
Verdiğiniz cevap?
Allah, kesin yanlış ya. Kardeşim kesin yanlış cevap verdik ya. Buraya kadarmış. Seni çok seviyorum kardeşim.
Ben de seni çok seviyorum kardeşim. Verdiğiniz cevap doğru cevap.
Ney? Doğru cevap mı? Allah!
Artık aşağı inebilirsiniz.
İşte bu kadar. Sonunda yerdesiniz çocuklar.
Allah, sonunda yerdeyiz be, oley be. Oley be, kurtulduk, oley be, oley.
Kurtulduk sonunda be, oley be.
Kardeşim, hadi bizimkilerin yanına gidelim. Onlara kardeş olduğumuzu söyleyelim.
Aynen öyle kardeşim. Hadi gidelim.
Aa, lo kafam ağrıyor lo. Kurtarın beni buradan.
Korkunç Tepegöz, şimdi seni buradan kurtaracağız. Şimdi seni helikopterle buradan çıkaracağız. Bu ineği de götürelim mi?
Evet, onu da götürün. Ben onu kurbanda kesip yiyeceğim.
Korkunç Tepegöz, Kurban Bayramı geçti.
Tüh lo.
Neyse, şimdi seni buradan götürüyoruz. Şimdi sizi buradan kurtaracağız. Haydi bakalım gidiyoruz. Buradan direkt hastaneye gidiyoruz, direkt.
Aha, buradan hastaneye gidiyorlar. Arkadaşlar, biz de gidelim hastaneye.
Tamamdır. Hadi gidelim.
Tamam, haydi gidelim.
Tepegöz yoruldu. Tepegöz burada duracak. Siz hastaneye gidecek.
Tamam Tepegöz, sen burada dur, biz gideriz.
Tamam.
Haydi gidelim haydi.
Hey sen, evet evet sen, sakın geçme. Videoyu burada kesmek zorundayım. Videolarımı izleyenlerin büyük bir çoğunluğu kanala abone değil. Şaka gibi. Eğer videoların daha hızlı gelmesini istiyorsan kanala abone olmayı unutma. Neyse, haydi devam edelim.
Aha! Kardeşim, kardeşim Tepegöz orada, gidelim bir soralım ne yapmışlar.
Tamam kardeşim.
Tepegöz! Biz geliyoruz Tepegöz, biz geliyoruz.
Hı? Venom'u yakala. Venom'u yakala.
Ne? Venom'u yakala mı?
Hayır Tepegöz, dur, yapma.
Dur Tepegöz yapma dur Allah. Dur Tepegöz dur. Allah dur. Dur yapma Tepegöz dur yapma. Allah.
Nyam nyam, kötü Venom'u yedim.
Hayır yapma, dur.